İkinci Viyana kuşatmasında bozguna uğrayan Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupalı devletler ittifak kurarak savaşlar yapmışlardır. Bu savaşlar Osmanlı'nın önemli topraklar kaybetmesine neden olmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangileri savunulabilir? Avrupa'da ulusal devletler kurulmuştur. Ulusal devletlerin kurulup kurulmadığını ikinci Viyana'dan sonra söyleyemeyiz ki burada ittifak kurulduğundan bahsediyor. Avrupalılar özellikle bilim sanat alanlarında gelişmişlerdir. Bunu da söyleyemeyiz. Siyasi ittifaklar içerisinde bahsediyor. Bilim sanattan bahsetmemiş. Avrupalı devletlerle Osmanlı Devleti arasında hakimiyet mücadelesi yaşanmış. Evet, hakimiyet mücadelesi yaşanmıştır. Ee, bu hakimiyet mücadelesinde de e, Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupalı devletler ittifak kurmuşlardır. Yani bu bir siyasi olay olarak karşımıza çıkar. Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sisteminin bozulması bu ekonomik bir düzendir. Aslında Osmanlı Devleti'nde ordunun yönetimde üzerinde etkisinin artması yine bu da içle alakalı olan bir meseledir. Yani burada savunulabilir olarak C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. bin altı yüz altı Zikvatoruk Antlaşması'yla Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayılacak, Avusturya'nın yıllık olarak ödediği vergi kaldırılacak maddeleri kabul edilmiştir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, yukarıdaki verdiği yargılardan yola çıkarak hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin hakimiyet alanının genişlediği, genişlediğini söyleyemeyiz. Hatta daraldığını, prestij itibar kaybettiğini söyleyebiliriz. Avusturya siyasi denkliği elde etmiştir. Evet, Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayılacak. Yani İstanbul Antlaşması ile bin beş yüz otuz üçte elde edilen üstünlük artık eşitliğe dönmüştür. Osmanlı maliyesinin gelir gider dengesinin korunduğu ki bununla alakalı burada herhangi bir durumdan söz edilemeyiz. Gelir gider dengesinin korunduğu anlamında e, bahsedilemez. Sadece vergi ödemediği söyleniyor ama buradan gelir gider dengesinin korunduğunu bilemeyiz. O yüzden bir ve üç elediğimizde yalnız iki B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan Zikvatoruk Antlaşması ile Avusturya Arşidükü bundan böyle Osmanlı padişahlarına eşit sayılacak ve kendisine Sezar, İmparator denilecektir. Buna göre durumlardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, bakıyoruz. Osmanlı Devleti Avusturya protokol bakımında denk hale gelmiştir. Evet.
Bunu söylenilebilir ki burada zaten e, eşit sayılacak demiş. Avusturya İmparatorluğu'nun saygınlığı artmıştır. Evet, kendisine Sezar, İmparator denilecek ibaresi koyuluyor. Ve on yedinci yüzyılda Osmanlı-Avusturya savaşlarının tamamen sona erdiği, tamamen sona erdiği dediği için bu tamamen kelimesi kesin bir yargıdır. Buna buradan ulaşamayız. O yüzden üçe elediğimizde bir ve ikinin olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. İstanbul Antlaşması bin yedi yüz, Prut Antlaşması. Yukarıdaki antlaşmaların ortak özellikleri arasında durumlardan hangileri gösterilebilir? Evet, bakıyoruz. Osmanlı ile Ruslar arasında imzalanması, evet. İkisi de Prut, Lehistan üzerine Ruslara karşı yapılan ee, İstanbul Antlaşması yine. Azak Kalesi ile ilgili hükümler içermesi, evet. Birinde Azak Kalesi kaybediliyor, Azak Kalesi diğerinde yıkılıyor. Ee, Osmanlı Devleti'nin kaybettiği savaşlar sonunda yapılması, evet. Kaybettiği savaşlar anlamında burada savaşların kaybedilip kazanıldığını ne yapmıyor? Bizlere göstermiyor. Yukarıdaki anlaşmaların ortak özelliklerine baktığımızda üçü eliyoruz. O yüzden bir ve ikinin olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin yaptığı savaşlar uzun sürmüş ve istenilen sonuçlar alınamamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biri olduğu söylenilemez? Devletin ekonomik kayba uğraması, evet, ki savaş kaybediyorsunuz, istediğiniz sonucu alamıyorsunuz ve burada yaptığınız masraflar söz konusu. Tımar sisteminin olumsuz etkilenmesi, evet, ekonomiyi bozacaktır. Askeri alanda ıslahat yapma ihtiyacının ortaya çıkması, evet, savaşların kaybedilmesi bu anlamda bir düzenleme yapılması ihtiyacını ortaya çıkartıyor. İç politikada bazı sorunlara yol açması, evet, bu anlamda e, neden savaşlar kaybediliyor, savaşın sorumluları kimler denilen iç politikada bazı sorunlar ortaya çıkacak. Veraset sisteminde değişiklik yapılması söz konusu değildir savaşlar kaybedildiği için. O yüzden veraset sistemi devlet yönetimiyle alakalı babadan oğula geçen saltanat sistemi içerisinde değişen bir değişiklik yapı içerisine bürünmemiştir. O yüzden E seçeneği sorumuzun cevabı söylenemez olarak karşımıza çıkıyor. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti dünya siyasetini etkileyen devlet olma özelliğini kaybetmiş, diğer devletlerin politikalarına bağlı hale gelmiştir. Bu yargıya durumlarından hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Karlofça Antlaşması'nı garantörlüğünü Avusturya'ya bırakması, evet, dünya siyasetini etkileyen önemli bir e, özelliğini kaybetmiş oluyor. Avrupalı devletlerin arabuluculuğa ihtiyaç duyması, evet, kendi başına iş halledemez. Dış politikada bağımlı hale gelmiş oluyor. Ferhat Paşa Antlaşması ile doğuda en geniş sınırlara ulaşması, bu bir kazançtır. O yüzden üçü eleriz. Bunu buraya katamayız ama bir ve iki kayıptır. O yüzden D seçeneği. Osmanlı Devleti'nin sınırları on yedinci yüzyılda doğuda İran platosuna kadar, batıda güçlü bir devlet olan Avusturya'nın güneyde ise Güney Sahra'ya kadar dayanmıştı. Bu durum aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulabilir? Evet, cihat anlayışının benimsenmesine, bununla alakalı olduğunu söyleyemeyiz. Çok uluslu bir yapının oluşmasına evet söyleyebiliriz. Sınırları genişlemiş, farklı coğrafyalarda, farklı kıtalarda farklı milletlere hükmediyor. Avrupa'da Haçlı düşüncesinin ortadan kalkmasına hayır, bu düşünce hiçbir zaman ortadan kalkmamış. Gayrimüslim nüfusun Müslümanlardan daha fazla olmasına, bu da yine söylenilemez. Veraset sisteminde değişiklik yapılmasına, bunu da burada zaten söyleyemeyiz. Bahsettiği yukarıki olayla ilgili bu durumu değerlendirdiğimizde çok uluslu bir yapıya bu kadar geniş topraklarla sahip olduğunu söylemek en doğrusu olacaktır. bin altı yüz yetmiş iki Buçaş Antlaşması'nda Lehistan, Podolya'daki Osmanlı Devleti'ne bırakmış ve Osmanlı Devleti'ne yıllık vergi ödemeyi kabul etmiştir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, yukarıki bilgilere bakarak ulaşılamaz bulacağız. Osmanlı Devleti'nin sınırları genişlemiştir. Ee, evet, doğru, gelişecektir. Çünkü Podolya'yı Osmanlı Devleti'ne bırakmış. Buna ulaşılır. Lehistan Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü tanımıştır. Evet, vergi vererek bunu tanımış oluyor. Osmanlı Devleti'nde duraklama dönemi sona ermiştir. Duraklama döneminin başlangıcı, bitişi, sona ermesi nasıl olduğu bununla alakalı olarak bunu burada zikredemeyiz. Böyle bir ibare bizlere söylememiş. Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanı genişlemiştir. Hakim olduğu topraklar genişliyor. Lehistan'ın uluslararası saygınlık zedelenmiştir. Ee, bakıyoruz. Uluslararası saygınlığı Lehistan'ın zedelenmiş çünkü toprak kaybetmiş. Osmanlı'ya vergi vermeyi kabul etmiştir. Burada ulaşılamaz olarak C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
on altıncı ve on sekizinci yüzyıllar arasında Osmanlı-Safevi ilişkilerinin kaderini jeopolitik, ekonomik ve dini faktörler belirlemiş ve bu faktörler iki devlet arasında ilişkilerde önemli rol oynamıştır. Bu yargıya durumlardan hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Safevilerin Şiilik propagandasını yapması, evet, dini faktörler anlamında. Ticaret yollarına hakim olma düşüncesi, ekonomik faktörler anlamında. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasının liderliğini üstlenmesi, yine baktığımızda dini anlamda değerlendirilebilir. O yüzden bir, iki, üçün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. on yedinci yüzyılın ilk yarısında Safevilerle ilişkilerin ve yoğun mücadele sebebiyle askeri güçlerinin büyük kısmını İran üzerine seferber eden Osmanlı Devleti otuz yıl savaşlarıyla uğraşan Avrupa'nın güçsüz ve zayıf durumundan istifade edememiştir. Bu bilgiden hareketle yargılardan hangilerine ulaşılamaz? İslam dünyasında hakimiyet mücadeleleri yaşanmıştır. Doğru. İran'la e, Osmanlı arasında olduğu için. Batı'da kaybedilen yerlerin doğuda telafi edildiğine, telafi edilip edilmediğini söyleyemeyiz. Çünkü burada bir seferler düzenlendiğini söylüyor. Bu seferler sonucunda şöyle kar alınmış, böyle kar alınmış, şöyle hazine kalmış demiyor. Osmanlı Devleti'nin birden çok cephede savaşabilecek durumda olmadığını evet söyleyebiliriz. İran'la savaşırken Avrupa'yla savaşamıyor. Osmanlı Devleti'nin batı yönünde genişlemesi için uygun siyasi ortam oluştuğuna bakıyoruz. Evet, batı yönünde genişlemesi için uygun siyasi bir ortam ne yapmamıştır? Oluşmamıştır. Bunu burada nitelendiremeyiz. Doğudaki gelişmelerin Batı siyasetini olumsuz etkilediğine, evet, bunu da burada söyleyemeyiz. Burada ulaşılamaz olarak Batı'da kaybedilen yerlerin doğuda telafi edildiği maddesi olarak, yani B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. on yedinci yüzyıl başlarında otuz yıl savaşları dolayısıyla Avrupa'da siyasi durumun karıştığı sırada ikinci. Osman Lehistan üzerine sefere çıkmış. Ancak ikinci. Osman'ın askere az bahşiş vermesi, ulemanın arpalıklarını kesmesi gibi sebeplerle özellikle Kapıkulu Savaş'ta başarı gösterememiştir. Yargılarından Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki siyasi durumda yararlanmak istediği söylenilebilir. Hotin Seferi'nin askeri ıslahatları beraberinde getirdiği söylenilemez. Askeri anlamda düzenlemeler yapılıp yapılmadığını bizlere bilgisi verilmemiş. Yalnızca bilgilere bakarak yola çıkıyoruz. Osmanlı ordusunun sorunları yaşadığı, evet.
Bu var. Devletin fetihlerden istediği sonuçları elde edemediği söz konusu padişahın o tür seferinde önem verdiği, önem vermiş ki böyle bir sefere çıkmış. Ama burada söylenemez olarak sorumuzun cevabı B seçeneği oluyor. Osmanlı ordusunun Viyana önlerinde bozguna uğraması Avrupa'da heyecana yol açmış. Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak zamanının geldiğini düşünen Papa'nın teşvikiyle Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik ve Malta'nın da dahil olduğu Kutsal İttifak kurulmuştur. Hangisi söylenilemez? Karlofça Antlaşması'nın imzalandığı söylenilir. Batı'da ciddi toprak kayıplarının yaşanması bu üç devlete karşı söylenir. Rusya ile ilk anlaşmanın imzalanması bu anlamda ilk anlaşma olarak bunu nitelendirilemeyiz. İlk veya son olarak söylenmemiş. Batı siyasetinde değişikliklere gidilmesi, evet. Dış politikada itibar kaybı yaşanması, evet. E, bunların hepsi söylenir ama C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor.